Elinde açar bunu, el açması.
Tabii bak.
Abi ilk ısırığımı alıyorum o zaman. Tavuklu tostumuzdan.
El de böyle açalım ondan sonra kendi yapacağım bir daha.
Şimdi bize şöyle güzel bir salata yapsana. Of, mekana bak ya Ali.
<laughs> Yok
Nasıl biliyor musun?
Ben de çalışmaya başladım burada.
yok. <laughs>
Nasıl biliyor musun?
Ben de çalışmaya başladım.
Hayalimdeki mekan ya.
Ne yapıyorsun Derya?
Ben de
Yok
Çok güzel her şey.
açsam herhalde böyle bir yer açarım.
ama çekime geldi. Evet, ne yesek?
Al şu kamerayı.
Ne yapsak?
Al kardeş. Ben de açsam böyle mi bak.
Sen ne? Hala.
Gürgen değil mi? Ali abi Gürgen mi?
Neresi?
Ali abi
Evet, evet.
Gürgen mi?
çekim yapılıyor.
Gürgen. Kesinlikle burada piknik havası.
<laughs> Evet, evet.
Aynı böyle pikniğe gelmişim. Mor soğan olması olmaz.
Gel de sen de çekim meşhur edip bari.
Ali abi çekim yapılıyor.
Gel, gel, gel kız, gel.
Sen orada kadına iş atıyorsun.
<laughs> Bak, ya zaten bu kuaför geldi.
Ablam zaten meşhur. Saygılar.
Kendi zaten kuaför, bayan kuaförü.
Saygılar. Biraz da ben domates göstereyim şöyle.
Bayan kuaförü.
Bak tam mevsime.
Açsana onu.
Yok.
Kıpkırmızı.
Ortadan kessene.
Görmedim daha.
Bak burası doğal. Gel kafana göre kendin yap.
Tamam. Görüşürüz sonra. Tamam.
Yanlış kestin ama. Bunu
Yok şuralarını alacağım şimdi.
Tamam Derya.
Alacağım, o iş bizde. Kafanı yorma reis. O iş bizde.
Gel.
Piknik havası.
Yavaş.
Evet. Geldi ciğerler geldi bak.
Dayı yapmıyor, kendisi yapıyor ama.
Bak.
göster abi.
Bu da yeğenim olur. Bu da benim oğlum, evlatlığım.
Evet.
Maşallah.
Bu da yeğenim.
Hoş geldiniz. Heh.
Hoş bulduk. Ciğeri gösterelim.
Kuzu ciğeri.
Ciğerimiz bu. Kuzu ciğeri, evet.
Kuzu ciğeri. Dana ciğeri olmaz.
Dana, nine. Nine, Almanca konuşuyorum artık.
Dükkanı
Evet.
Oo abinin dişler ne kadar güzel lan.
Kuzu ciğeri, evet.
Kuzu ciğeri. Dana ciğeri
Dana, nine.
Oha! Mümkün mü oğlum bu kadar güzel dişlerinin olması? Ramicim hoş geldin, ne yapıyorsun? Oğlum bu dişlerin güzelliği ne?
olmaz.
Nine, Almanca konuşuyorum artık.
Evet.
Dükkanı henüz dana ciğeri girmedi.
Tamam mı? <laughs> Şimdi bak ciğer ısmarlatma daha yeni ki bir saat sonra gelecek. Ne yarın için.
Asıl ciğer. Bir saat sonra geleceğim yine.
Yok kapatıyorum ya. Yarın için gelir ciğer. Ciğer sıkıntısı var.
He, sen hazırlığını yapıyorsun.
Tabii.
Şöyle gösterelim.
Yani şey değil.
Bir porsiyon bu kadar mı?
Evet.
5 şiş.
5 şiş ama biz siz geldiniz, bir şiş bizden olsun.
Salatayı ben hazırlayayım mı?
6 mı bu?
<laughs> Bu altı benden yani şey oldu.
Torpil yaptın.
Torpil. Dur ben yapacağım. Dur.
Ya Allah dur ben yapacağım salatayı.
Evet.
Sen çek.
Sen de yapacaksın. Dur.
Salatayı. Ama bir dakika ya, bu adam el lezzetini yemeye geldik biz buraya.
Yok.
Ben karışmıyorum ustama.
Kendi yapsın her şeyi.
Kendi yapsın.
440.
Sen abi ne kadar zamandır yiyorsun burada? Kaç yıl olmuştur?
Vallahi biz de 8 ay 9 aydır buradayız.
Geldin. Nereden gördün ilk defa? Geçerken mi gördün, sosyal medyadan mı?
Yok, biliyordum.
Biliyordun.
Bura durma sorunu vardı.
He, park sorunu var.
Sonra bura çıkıp he,
Açık havada yedin. Hiç unutmazsın bu lezzet, unutulmaz. Açık havada yenen yemekler unutulmaz.
tabii tabii. Şimdi kuzu ciğeri olmayan her tarafta ciğerci var. Kuzu ciğeri olmayan yerde ben gitmem, yemem.
Heh. Heh. Başlıyor. Başlıyoruz Ali abi.
400 lira mı alırsa?
Şöyle alayım ben.
440.
Şöyle alayım ben.
Evet.
Tak tak sesi olacak.
Sese geleceğim baba.
Burada yakında Nuri Bilge Ceylan değil. Nuri Bilge Ceylan o zaten bir film denemesi yaptı burada.
Evet.
Burası çekim platosu gibi.
Abi niye öyle çekiyorsun?
Nuri Bilge Ceylan o zaten bir film denemesi
Çekimin feminenliğe bak.
Yagerman doğru söylüyor. Böyle tutuyor. Niye böyle tutuyor oğlum? Mehdi gelince bizdir.
Yaptı burada.
Yagerman'ın quizini birlikte yapalım, olabilir.
Çekim platosu gibi Ali, dikkat ettiysen.
Şunları bir yiyeyim.
Ver.
Eski boksör.
Nane geldi. Sumak gel. O ne?
<clears throat>
Turunç. Of bak hele. Al. İşte bu.
Nerenin turuncu?
El lezzeti, el lezzeti çıktı mı ya turunç?
Mersin turuncu. <laughs> Çıkıyor işte ama bu sene yağmur yok ya, yağmur.
Kısmetimizde. Yağmur yağmayınca gecikecek gibi.
Evet, evet.
Mor soğan.
Salata taze taze.
Evet, ben de yani böyle şimdi bunu yediniz mesela, bu arttı hemen çöpe atarım.
Anlık. Heh.
Ama ne müşteri gelir üstüne doğrarım. Ama hani 10 yani 20 dakika geçti zaman hemen kaldır.
Bitti.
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 Bak abim beni bekliyor, yemedi benim hem. Yılların verdiği şey.
Sabah bu şifahane kaçta açılıyor?
6.30.
Doğu bayağı erken. Ama ciğerde sabah güzel olur ya.
Cumartesi günü abi şimdi beni arayan oluyor mesela akşamdan.
Hı.
Tamam mı abi? Mesela biz yarın sabah 6.30, 7'de 8 kişi geleceğiz. Ben kalkarım 6 çeyrek geçe.
Oh.
Hazırlarım.
Bu arada adam zam yapmış ciğere. Arkadaki abiye 420 lira mı tutuyor dedi. 410 lira mı tutuyor ne dedi. Adam şok oldu ve gitti yarım saattir para sayıyor arkada. Fark ettiniz mi onu? Bak. Ya geri aldık orospu çocuğu, şov yapma aç.
10 yani
Bak. Yarım saattir o adam orada arkada para sayıyor bak. 25 saniye geri aldım.
Ne?
Turun.
Bak hala para sayıyor adam. Bak bir 25 daha alsam gene para sayacak bak.
Of.
Bak hala arkada para
Evet.
Tak tak sesi olacak.
bakıyor.
Sese gel.
Adam hayatının şokunu yaşadı oğlum 420 lira olduğunu duyunca.
Mesela akşam.
Biliyor musun? Çeviriyoruz. Bakar mısın ya? Bura nasıl biliyor musun? Piknik havası işte. Her şey doğal.
Tabii. Bilene ama ha.
Keyifçi adam gelecek. Beni bulsun de.
Abi. Benim Mersin'in İstiklal Caddesi, Barış Mahallesi ön cephesi.
Neredeyiz tam olarak? Araplardan mısın?
Arabım.
El lezzeti mınina oradan geliyor.
Ben
Evet.
Ben de Fahri Arabım.
Öyle mi?
Selanik Arabıyım. Olur mu?
Olur. Baş tacı.
Baş tacısın.
Hiç ırkçılık yok.
Fahri Arap.
Bizde yok.
Hepimiz aynı.
Bizde yok. Şimdi geldik.
İnsan olalım.
Salata hazır. Ekmeğe ne yapacaksın?
Bir dakika dur.
Ekmek geliyor bak şimdi.
Sabri. Fasulye kaldı mı?
Biri bana Arap dese kafayı yerim ha.
Orada. Biraz koy bakayım.
Ne kaldı?
Fasulye. Olacak.
Hasan amca.
Geliyor. Soslayacağım.
Ya ne yapacaksın ya?
Yok benim elim şey dolu ya.
Ama daha
Bak ya. Ya bir şey olmaz, elini yıkarsın ya.
Bak bir.
Sen bana sanki 5 yıl.
Dürüm yapacaksın.
Tamam.
Burada sadece dürüm mü var?
Dürüm abi. Servisi kaldırdım. Kebabı kaldırdım. Eti kaldırdım.
sadece ciğer.
Ciğere gelsinler.
Sadece abi ben bak bu kebabı dönersem 11'de ciğeri kaldırırım.
Hı.
Kebaba dönerim. Ama uğraşmam. Ben akşama da açsam ha, bitti.
Kaliteyi koruyayım. Koruyayım.
Ben herkes artık öyle benimsiyor artık hani.
Bitti.
Artık ben öyle devam.
Evet.
Fatih buraya gelecek.
Hı hı. Geliyor. Şimdi buraya
Oğlum henüz yanmamış.
Fatih
Kömürün üstünde bir şeyler pişirmek çok korkunç bir şey değil mi ya?
buraya gelecek.
Hı hı.
Şuradaki daha ortadakiler yanmamış ki anasını satayım. Bunların üstünde pişirmek kötü bir şey değil mi oğlum? Normal yanmış külün üstünde pişirsen daha güzel. Hem tadı daha güzel çıkar hem zehirlenme riskin yok yani.
Geliyor. Şimdi buraya geliyor. Işığımız nerede Halim?
Şöyle gerek yok.
Işığı da yakayım. Ali abim güzel görünsün. Ali Tex nereden geliyor?
Yap.
Babadan dededen lakap.
Texas'ın Tex'i mi?
Yok, o Hatay'dan tek geliyor. Hatay'dan. Benim hani kökümün şeyi dedemin de.
Selam olsun Hatay'a da güzel insanlarına.
O zaman dedem hani eskilerden bunlar şey yani eskiden şey yoktu ya böyle yani böyle şeyler hep tarafı bahçe.
Hı. Ne? Heh.
Yani oradan dedem oradan gelme.
Nothing açamıyorum.
Evet. Geldi. Bu ne?
Ellerim çok kirli şu an. 10 parmak yemek.
Fasulye mi?
Evet.
Geldi fasulye. Motor da yağsız çalışmaz. Kitler.
Evet.
Allah korusun. Allah korusun kitler. Hı.
Nerede bu? He.
Ne geliyor daha? Bak. Bir daha.
Etme.
Bunu yaz. Bunu Ali, bunu not al. Bunu deneyeceğiz.
Evet.
Bak turunç sıktı. Peki bu turunç tadı bastırmayacak mı ki ciğeri?
Ama esas tadı söyleyeyim. Yok sen yiyeceksin daha beter yiyeceksin. Bak ben bunun çöküne salatasını yaparım.
Heh.
Kendimize mahsus. Turuncu sıktığım zaman var ya yanında da içeceksin iki dübe yeter.
Oh.
He. Koy.
Geldi. Koy cebe.
Bak nereye koydum?
Doğal.
Abi parayı getirdi.
O özel. <laughs> Kahve de merak etti.
Yok şey soğan.
Soğan soğan.
Esas var ya ben yerinde olsam domatessiz yerim bunu.
Aynen.
Bence de.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Sen harika bir adamsın. Seni bulmam 46 yılımı aldı.
Yapma. <laughs> Allah'ını değil.
Seni 46 birbirimizi geç bulduk. Tez yitirmeyelim.
Ama kardeşim getirdi sağ olsun.
Alim.
Ben dördüncü geliş. Eşimle de geldim ben.
Abi geçmiş olsun tekrar.
Bir dahakine çocuğumla da geleceğim.
Gel.
Getirin Metoş'u da getireyim buraya.
Tamam mıyız?
Şimdi sarıyoruz.
Metoş'una.
Domates koymuyorum.
Koyma baba.
Biber yer misin içinde?
Yerim. Onu severim.
Ama zehir ha. Doğrayayım
En sev.
Oo.
mı?
Doğra baba. Sendeyiz. Oh. Allah Allah.
Çok acı bu.
Samandağ mı?
Normal süzme ama bu var ya hırsızlık malı yani.
Çok olduk.
<laughs>
<laughs> Çalsan satmandı. <laughs>
Dışarıda kaldı.
Ali abim şimdi böyle dükkanı mütevazi ama doktorlar, hekimler,
Almadı.
Tabii avukatlar avukat görüyor yani. Her şeyleri gör.
avukatlar, emniyet müdürümüz, acil teknisyenler hepsi buradalar.
Evet.
Şifahane. Şifa ne yapıyorsun burada şimdi?
Hangi nerede ekmek alacaksan?
Burada yağlayacağım.
Şimdi buradaki olay ekmeğe kurabiye yapacaksın.
Bu da abim, bu da abim, bu da abim, bu da yıkama çalışıyor.
O da eski lokmacılardan belli.
Eski topçu, eski ustalardan.
Topçu. Futbolcu.
Oh.
Evet.
Oh.
Abinin ön kola bak oğlum.
Şimdi
Abinin ön kolu görüyorsunuz mu? Ciğer yemekten.
Topçu, eski
Oğlum kaza bela bir tokat mokat vursa kafatasımı kırar ha. O nasıl ön kolu? Ne yapıyorsun oğlum? Korkunç.
Topçu, futbolcu.
Ustalardan.
Oh.
Evet.
Oh.
<clears throat>
Şimdi
Eski fitnessçi. <laughs>
Abi bir tane ciğer gitti vallahi.
fitnessçi belli.
Bak baba anladı hemen bir şeyler ters gittiğini.
Bir tanesi gitti. Gitti olsun.
Abi kül bastı o.
Fitnessçiymiş adam.
Kül bas.
Şimdi bunu ortadan böleceğim.
Yok bunu bana tek ver. Ali'ye başka yap. Var mı ekmek?
Bir tane daha yap.
Nasıl yapayım? İşte ona
Kalmadı. Ekmek de kalmadı, şey kalmadı.
Ya biraz önce iki tane ekmek vardı ya, onu getir.
aldım ve yeğenime yapacak yemek.
Ya ben de yiyeceğim.
Ya ortadan böl ye be kardeşim be.
Tamam bunu ben artık şansına küs.
Başka yere gidecek misiniz?
Gideriz. Başka zaman geleceğim. Ben seni geç buldum.
Gel erken gel gel.
Tez getirmeyeceğim.
9'da buradayız. İyi mi?
9, 10 gibi gel. Ya ben bak cumartesi denk getir.
Ya biz orada çok bekledik.
Teyze oğlum cumartesi günü evde hayır.
Heh, bir dakika.
Tabii.
Cumartesi kaçta geleceğim biliyor musun? 10. 10, 10, en fazla 11.
1'e kadar böyle.
Bak.
Ondan sonra ele çekiliyor.
Oh.
Zaten öyle alıştırdım abi yani öyle gidiyor.
Mis.
İsteyip çalışayım akşama iş yaparım. Pazar çalışayım ama ben abi yoruluyorum.
Hep mi bu işi yaptın?
Yok mu abi belediyede çalıştım bıraktım kızmıştım o zaman. Lokantamız vardı bizim.
Bir dakika, sizin millet zaten kötü et yemez. Kötü peynir yemez.
Evet.
Bir dakika onu göster ya.
Bak.
Hiçbir şeyin kötüsünü yemez.
Abi güçlü.
Bak bir şey söyleyeyim mi abi?
Sen zaten mesela marketten gidip peynir alın mı hiç?
Külün üstüne düştü.
Şöyle ya.
Hiç salça aldın mı şimdiye kadar salçayı?
Kendimiz yaparız.
Bak turşuyu aldın mı dışarıdan?
Yumurta? Kendimiz yaparız.
Mumbar yedin mi gidip? Dışarıda hep siz yaparsınız.
Adana'da yemişimdir. <laughs> Adana'da ha.
<laughs>
Ama kendimiz yaparız.
Her şey kebabın da kralını siz yaparsınız.
Araplara mahsus. Şimdi içli köfte mesela bizim yani kendi insanlarımızda var.
Oh.
Tamam herkes saygı duyuyor, yapar ama bizimkilerin daha başka olur.
Ben diyorum Adana'dan Mersin'den sizleri çıkarsak Adana çok şey kaybeder. Heh. Oy kuzum.
Bir limon sıkıp bitirek onu.
Evet.
Dur <clears throat> limonu sıksın.
Gel gel burada sıkacağım. Burada.
Dur.
Getir zehrini al.
Turunç sıkacağım, turunç.
Turunç anam.
Dolu sıkman lazım ya o az.
Öyle mi?
Dur devamını ben yaparım.
Dur.
Sen dur bana bırak gerisini.
Hadi. Hadi.
Gerisini bana.
Çekiyorum.
Oh be. Şunu yerken tarasalar, top tüfekle saldırsalar düşürmez ha.
<laughs> Allah Gel baba.
Düşemen. Ne yapacaksın da? Dur kesme.
Bir dakika bir dakika.
Verme lan buna. Vallahi verme. Ben yiyeceğim onu.
Tamam yok ben.
Yiyeceğim mi lan? Vallahi hakkındaymış gibi olur.
Kesme
Bir lokma.
Azıcık ver ucuna. Böyle azıcık ver.
kesme. Kesme. Ben yer.
Azıcık kes. Tamam onu o yesin. Hı, geldi. Sabah 6'da hazır bu lokma. Adres belli. Halim sana veriyorum.
Tut şunu.
Bu büyük senin Fatih.
Telefonu sana veriyorum. Devam ediyoruz.
Abi sen.
Kesmiyoruz.
Onu beraber yiyinsene.
Kesmiyoruz. Konu dayım mı?
Ben yok, ben yedim abi.
Gel burası kötü görünüyor.
Sen ye.
Gel.
Gel Fatih abi.
Gidiyoruz.
Su ver orada.
Bura kliniğin önünde.
Enerji. Bana bir şey.
Ver ışığı ver.
Turunç. Turunç istiyorum.
Işığı ver.
Ama bak teyze oğlum.
Şuna baksana. Her şey doğal, organik ya.
Kardeşim turunç bol sıktım yani. Önce bak yoksa vereyim istiyorsan.
Heh. He, zaten acı da koydun.
He, turuncuna bak.
Oy kuzum. Yok. Şimdi
Lokum mu?
eğer bu dana ciğeri olsaydı limonu sıktı, acıyı koydu. Daha bir cacık anlayamazdın içinden ama
Gel tamam. Yerli ayarı koyacağım.
kuzu ciğeri ya bak. Kuzu kuyruk yağı var bir de içinde.
Gel.
Buram buram.
Teyze oğlum.
Buram buram.
Sen yap.
Gel gel gel.
Geldim.
Oh shit. İki tane daha kaldı.
Tam kapanışa yetişmişiz bu arada. Son lokmayı sen yiyorsun burada. Müşteri yok başka bak. Şöyle göstereyim.
Rahat. Mekancı gel şöyle oturalım.
Gösteriyorum. Bak.
Gel.
Burası klinik.
Feng Shui tarzında döşenmiş.
Kimse yok. Tabureleri falan kaldırmışlar Fatih abi.
Oh, şöyle otur karşıma gel.
Nasıl? Park. Parktayız.
Şu keyfe baksana ya.
He.
Açık havada yenen lezzetler hiçbir zaman unutulmaz diyorum. Bak bunu yay. Bunu yayın. Açık havada yiyorsan şu güzel mis gibi havada. Sağlığın da yerindeyse daha kuşun işlemez.
Doğal. Doğal.
Şimdi bir de ne var biliyor musun? Ekmek de incecik.
He.
Lokum gibi böyle ciğer tadı geliyor. Gelsinler. Mersin'de Ali abimi bulsunlar.
Ben de yiyorum burada. Bitireyim mi? Devam mı?
Yani.
Bitirme.